Merhaba arkadaşlar, ben Berrin. on altı yaşındayım. Annem ben daha bebekken bizi terk etmiş. Onu hiç tanımadım. Babamın söylediğine göre çok genç yaşta çocuk sahibi olduğu için bu sorumluluğu kaldıramamış. Bir pazar sabahı markete gidiyorum diye evden çıkmış ve bir daha da dönmemiş. Beni büyük annem büyüttü. Babam sık sık ziyaretimize gelirdi. Ancak büyük annem benim hem annem hem de babam oldu. Hayatımın en güzel yıllarını onunla birlikteyken yaşadım. Ben on iki yaşındayken babam yeniden evlendi. Kadının benimle yaşıt bir kızı varmış. Babam beni onlarla tanıştırmak için eve götürdü. Bir gece orada kaldım. Babamın yeni karısı hiç yüzüme bakmadı. Kızı Sude ise sürekli telefonuyla oynadı. İkisinin de benden hoşlanmadığı çok belliydi. Fakat onlarla birlikte yaşamayacağım için bunu umursamadım. Ancak maalesef geçen yıl babaannemi kaybedince mecburen onların yanına taşındım. Üvey annem ilk günden itibaren bana kötü davranmaya başladı. Bütün ev işlerini bana yaptırıyordu. Sude'nin odasını bile ben temizliyordum. Bana inanılmaz kaba davranıyordu. Mesela kahvaltı ederken hala doymadın mı? Bu kadar yediğin yeter. Kalk da çöpleri çıkar diyebiliyordu. Çok mutsuzdum ama babamı üzmemek için bunları ona anlatmıyordum. Babam büyük bir inşaat firmasının finans departmanında çalışıyordu. Finans müdürü şirketin yüz binlerce lirasını kendi hesabına geçirmiş. Babamın bundan haberi yokmuş ama polisler onu da tutukladılar. İyi bir avukat tutacak parası olmadığı için babam haksız yere hapse girdi. Hayatım zaten iyi gitmiyordu. Babam cezaevine girince daha da kötü günler başladı. Üvey annem bir gün bana, baban yüzünden beş parasız kaldık. Okulu bırakıp çalışmaya başla. Bu evde yaşamak istiyorsan para getirmen lazım dedi. Mecburen okuldan ayrıldım. Tabii üvey annemin söyledikleri kendi kızı için geçerli değildi. Sude okuluna devam etti. Bense bir çağrı merkezinde bir iş buldum. Bu kadar kötü olay arka arkaya gelince stresten yüzümün her yerinde sivilceler çıktı. Aynadaki görüntümü tanıyamıyordum. İş yerindekiler bana acır gözlerle bakıyorlardı. Hoşlandığım bir çocuk vardı. Yemekhanede sıra beklerken onun, bu kızın evden çıkmaması lazım. Milletin göz zevkini bozmaya hakkı yok diyerek benimle dalga geçtiğini duyunca dünya başıma yıkıldı. O gece uyuyamadım. Uzun süre ağladım. Cilt doktoruna gitmek istiyordum ama hiç param yoktu. Maaşımı aldığım gün tek bir kuruşuna bile dokunmadan